Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. on birinci sınıf mesleki Arapça dersine hoş geldiniz. birinci ünitenin ikinci dersindeyiz arkadaşlar. Hakikatül iman, imanın hakikati, imanın gerçeği dersini sizlerle birlikte bu derste işleyeceğiz. Dersimize geçmeden öncesinde her zaman olduğu gibi ünite başında arkadaşlar kelimeleri vermek istiyorum ben. Bu dersimizde geçecek olan kelimeleri hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle göstereceğim. Ee, çok da fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Bakın tecrid, soyutlama, izole etme, arındırma. Türkçe'de kullanıyoruz. Hakika, gerçek, doğru. Şube, şube, dal, bölüm, kısım. Hücre, oda. Hucurat suresi var Kur'an'da arkadaşlar. Odalar demek. Yehtedi, hidayet kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz. Doğru yolu bulur. Yadillu, sapıtır, yanlış yola girer anlamında. Yakterinu, ilişkili, alakalı. Beyyene, beyan etti. Daha önce geçti. Bel, aksine. La bütte, gerekir arkadaşlar. Zekera, söyledi, hatırladı. E, yuvattihu, açıklıyor. Bid'un, birkaç, üç ile on arası herhangi bir sayı anlamında. E'lâhe en üstünü, ednâhe en aşağısı. Edna kelimesi de Türkçe'de bazı eserlerde geçiyor. E, imadatun açmak, kaldırmak. Darik yol, raiun ise arkadaşlar hoş. Sizler bu kelimeleri arkadaşlar kelime kutusunuza yazıp atabilirsiniz. Daha birkaç böyle kelimeler var, göstereceğim onları da hızlıca dersimize başlamadan. Şayet yani kelimelerle vakit kaybetmek istemiyorum, yazmak istemiyorum derseniz arkadaşlar, yani dersimizi biraz ileri aldırabilirsiniz. Kelimeleri yazmak isteyen arkadaşlar için ben kısaca şöyle özet geçelim. Bakın şöyle: yümessilü temsil eder, canip yan taraf, ameliyün uygulamalı pratik, nazariyün teorik, yecma'u toplar bir araya getirir, haya haya, vecile korktu ürperdi, gulüp kalpler, zade arttı, e, tüliye okudu okundu, ebraze gösterdi çıkardı, mezkuratün zikredilen söylenen, sabikatün geçen önceki, tüsaiduni bana yardım ediyorsun, fehmün anlamak, la be'se problem değil sorun yok. Hatte de arkadaşlar sınırla, sualün soru. Haddit, haddit sınırla. Evet, burayı da arkadaşlar yaptık. Biraz kelimeler bu defa fazla. Şayet bu kelimeleri yazmak isterseniz kelime defterinize ya da öğrenmek amaçlı diğer etkinlikler yapıyorsanız arkadaşlar, özellikle dilden girecek arkadaşlara bu tarz şeyler faydalı olur. E, yedüllü gösteriyor. Husul meydana gelmek. Ahar diğer. Bikülli tez bikülli tekit kesinlikle. Testen testenticü sonuç çıkarırsın, neticelendirirsin. Gaidetün kural kaide. Muhtesaratun özet.
Yuhbiru haber veriyor. Reseme resim çizdi. Gaddeme sundu, takdim etti. Ne fega ikiyüzlülük yaptı. Vehhade birledi. Allah'ın bir olduğunu kabul etti. Esleme teslim oldu. Egarra itiraf etti. Zehega yok oldu. Nezele indi. İşter, işterav satın aldılar. Hasira telef oldu, kaybetti anlamında arkadaşlar. Evet, kelimelerimiz bu defa biraz fazla olduğu için arkadaşlar üç bunları okumadan arkadaşlar şöyle hemen kısaca o zaman şöyle göstereyim. Sizler şayet not almak isterseniz kelime bölümü, kelime öğrenmek adına not almak isterseniz sadece şu şekil göstereyim. Evet, burada durdurun. Burada okuyaraktan zaman kaybetmeyelim. Evet, umarım durdurup notunuzu almışsınızdır. Diğerini de açıp gösterelim. Bu ünitede geçecek olan, yani bu derste geçecek olan kelimeler şöyle. Evet, bu da arkadaşlar bu şekilde. Burayı da okumuyorum. Kelimelerle çok da zaman kaybetmeyelim ama kelime kutusu oluşturmak isteyen arkadaşlar için fayda o sağlasın. Dediğim gibi hani bu bölüm durdurdunuz, kelimeleri aldınız, yazdınız. Evet, burayı da yerine koyalım. Son olarak da şunu gösterelim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde kelimelerimizi arkadaşlar yazabilirsiniz. Ve dersimize başlıyoruz. Şayet arkadaşlar girişlerde bu şekil girişten hani kelimeler hocam başta vermeyin sıkıntı yok derseniz hani e, çeviri yaparken kolaylık olsun diye veriyorum. İstemi' ilel kelimat. Bismillahirrahmanirrahim. İstemi' ilel kelimat sümme da dairete havlel kelime elleti tesmi'uha. İstemi' ilel kelimat, kelimeleri dinle, sümme sonra da koy daire havlel kelime elleti tesmi'uha, dinlediğin kelimenin etrafına daire koy diyor. Burada dinleme metninde geçen akide arkadaşlar, el akide inanç demek, en nifak nifak, eşşirk şirk. Et teslim teslim olmak, burada geçen bu. Tevhid birlik, et tecrid soyutlama, burada geçen kelime. Hakika gerçek, şube bölüm arkadaşlar, dinleme metninde geçen, dinlemede geçen kelime bu. Hücretünde oda arkadaşlar, çoğulu Hucurat suresi var Kur'an'da. Yehtedi doğru yolu bulur. Hidayet kelimesi Türkçe'ye geçmiş arkadaşlar. Yadillu sapıtır, yakterünü bağlı oluyor arkadaşlar. Burada geçen yine bu. Evet, bu şekilde işaretledik. İstemiya ile terkip sümma'ide, terkipleri dinle, sümma'ide sonra onları tekrar et diyor. İstemiya İlet terkip sümme imla'l feragat bil kelimatil münasibe. Terkipleri dinle. Sonra e, sümme imla'l ferag e, sümme imla'l ferag bil kelimatil münasibe. Sümme sonra imla'l ferag boşlukları tamamla bil kelimatil münasibe uygun kelimelerle. Hakikatü iman. Arkadaşlar burada dinlediğimizde bu sarı olan yeri altını çizdiğimiz, üstünü çizdiğimiz bölümü buraya yazacaksınız. Hakikatül iman. İslam, ihsan. Bu kelimeleri daha önce öğrenmiştik. Amelü salih. Salih amel arkadaşlar buraya yazacağız. İkrar el lisan. Yani bu kelimeyi buraya yazacağız. Dil ile söyleme. İman. Erkanül iman. İmanın rükünleri, imanın şartları. Eşşirk, şirk arkadaşlar. Nifak da nifak arkadaşlar şurada söylemiştik. Yani nifak. Yani fitne sokmak toplumda arkadaşlar. İste, istemi ilel hivar diyaloğu dinle. El ati aşağıdaki sümme ikrahu sonra onu oku. Ve tebadelel edvar ma'a zümelaik. Tebadele, badele, tebadilu arkadaşlar. Hemen şöyle tebadele tebadele arkadaşlar takas, trampa, karşılıklı alıp verme. Burada karşılıklı yani edvar karşılıklı sırayı dönüşerek, sıraları dönüşerek arkadaşların arkadaşlar diyaloğu karşılıklı dönüşerek okumamızı istiyor bizde. Devrun kelimesi sıra, tebadele de karşılıklı yani hani okuma. Ma'azü melaik arkadaşlarla beraber. Arkadaşlar hemen diyalogumuzu açıyoruz. Buradan gidip sonra burayı açmayayım dedim. Bu şekilde hemen çevirimizi yapalım. Şöyle biraz daha büyütelim. Aynı diyalog. İmanın hakikati diyalogumuzun adı. Bakın. İmanın hakikati. Evet. Bir dakika. Hat, e, imanın hakikati. Haddesel üstazül yevm an hakikatil iman. Haddesne. Haddes, haddesene arkadaşlar hadese konuşmak. Haddesene e, konuştu. Kime? Bize konuştu. El üstaz. Kim? Hoca. El yevm. Ne zaman? Bugün. An hakikatil iman. İmanın hakikati hakkında hoca bugün bize konuştu. Ne burada arkadaşlar? Keyfe beyyene lekumul üstaz. Keyfe nasıl? Beyyene beyan etti, açıkladı. Leküm size el üstaz hoca hakikatül iman imanın hakikatini ya Rukiye. E, Rukiye. Rukiye hoca imanın hakikatini size nasıl açıkladı, beyan etti. Gâlel üstaz hoca dedi. İnnel iman muhakkak iman leyse değildir. İkrarul lisan dil ile söylemek değildir. Bir erkenil iman imanın rükünlerini dil ile söylemek değildir. Burada fakat sadece. O zaman toparlarsak hoca iman İman, imanın rükünlerini sadece dil ile söylemek değildir dedi. Bel la bütte, bel aksine la bütte gerekir. Arkadaşlar bu bir kalıp la bütte. Men e, edda'a vel amelü salih. E, la bütte aksine itaat la bütte men, men ittaat men itta'a vel amelü salih. İtaat ve salih amel gerekir. Arkadaşlar imanın rükünlerini sadece dil ile söylemek değil, ima, itaat ve amel gerekiyor. Yani işte ben Allah'a inandım, meleklerine inandım, kitaplarına inandım, işte namaza inandım ama namaz yok, oruç yok. Yani itaat etmek, Allah'ın emirlerini yapmak, yasaklarına uymak gerekiyor. Sonra ne gerekiyor? Salih amel gerekiyor. Vel amelü salih. Hoca iman sadece imanın şartlarını dile, dille söylemek demek değildir. Aksine itaat ve salih amel gerekir dedi. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi yazmak isterseniz. Ve hel zekera leküm, zikretti mi size delilen, delilini, bir delil, yuveddihu e, açıklayan, zalik, yani bunu açıklayan bir delil söyledi mi? Yani size bunu açıklayan bir delil söyledi mi? Neam, neam, evet. Ya Fatıma, evet Fatıma. Lagad zek, lagad zekera gavlen nebiyyü. Evet Fatıma, lagad söyledi. Zekera zikretti. Gavlen nebiyyü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. El iman bid'a bid'u ve seb'un şube. İman yetmiş şubeden oluşur. İman yetmiş şubeden oluşur. E'lâhe, onun en yükseği. Şurada arkadaşlar, yani acaba benim şurayı he. E'lâhe, onun en yükseği gavlün sözdür. La ilahe illallah. La ilahe, la ilahe illallah sözüdür. Onun en yükseği la ilahe illallah sözüdür. Şuradan toparlarsak. Evet Fatıma, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, zikretti. İman yetmiş şubeden oluşur. E'lâhe, onun en yükseği la ilahe illallah sözüdür. Ve ednâhe, en aşağısı, ednâhe aşağısı, imadetün, eziyet veren şeyleri, el eza, yani imadetün kaldırmak, el eza, eza veren, eziyet veren şeyleri anit tarik, yoldan kaldırmaktır. Vel haya, vel haya, haya şubetun minel iman, imandan bir şubedir. Haya imandan bir şubedir. Toparlarsak hoca demiş, e, evet Fatıma, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman yetmiş şubeden oluşur. Bunun en yükseği la ilahe illallah sözüdür. En aşağısı da eziyet veren şeyleri yoldan kaldırmaktır. E, haya imandan bir şubedir. E, Ahracehu Müslim fil iman. Müslim'in iman bölümünde arkadaşlar rakamül hadis otuz beş. Kelamük rayi, yani sözün kelamün rayun, güzel bir söz, harika bir söz. İnnehu yumessilul canibul ameliyyü lil iman. İnnehu muhakkak ki o yumessilu temsil eder canibün e, canip E, canip yanında arkadaşlar ameliyün yani yönünü am, e, yönünü canip arkadaşlar bir de yön, an, yön anlamı yanında anlamı da var. Yani burada ameliyün amel iş, ameliyün de arkadaşlar pratik yönü. Burada bir tamlama var. Sıfat tamlaması. Lil iman, imanın pratik yönünü temsil ediyor. Kelamün rayun güzel bir söz. İnnehu muhakkak yo yumessilu temsil ediyor. El canibul ameliyyü lil iman, imanın pratik yönünü temsil ediyor. Bu şekilde arkadaşlar çevirimizi yaptık. Şayet kaçırdığınız, ben kelime kelime buradan gittim. Buradan da daha sonrasında arkadaşlar almak isterseniz e, cümleleri alabilirsiniz. Yani bazı yerlerde ben kırık mana verdim. Burada cümlelerin anlamı tam olarak da arkadaşlar yazıyor. Toparlamak isterseniz oradan alabilirsiniz. Geldik alt bölüme. Evet, burayı zaten yaptık arkadaşlar. Şu bölümü yaptığımız için geçiyorum. Geldim. İmlal feragat bima yunasibu müsteinen bil hivar. İmla tamamla. El feragat bima yunasibuha müsteinen bil hivar. E, diyalogdan yardım alarak e, yunasibuha uygun olanlarıyla boşlukları tamamla diyor. El imanul hakiki, hakiki iman huvellezi muhakkak yo yecme'u beyne ikrarul lisan vel amelus salih. A'la şu'bel iman hiye şehadetan, yani imanın en yüksek şubesi hiye şehadeten, şehadettir. Ve ednaha en aşağısı imadetül eza, eziyet veren şeyleri kaldırmaktır. El haya, haya şubetun minel iman. Haya imandan bir şubedir. Şöyle arkadaşlar, hakiki iman dil ile ikrar ve salih amellerin arasında birleştirmek demektir. El imanul hakiki huvellezi muhakkak yo yecme'u toplar. Beyne arasında ikrar lisan dil ile söylemeyi, yani dil ile ikrarı vel amelü salih. Hakiki iman dil ile ikrar ve salih amelin arasında birleştirmek demektir. Yani yecme'u toplamak demektir. El imanul hakiki huvellezi yecme'u beyne ikrarul lisan vel amelü salih. Hakiki iman huvellezi muhakkak ki toplayandır. Yecme'u toplayandır. Beyne arasında dille söylemeyi ve salih ameli arasında birleştiren, yani toplayan, birleştirmek demektir. A'le A'la şubetül iman, imanın en yüksek şubesi hiye şehadeten, kelime şehadettir. Ve ednaha imadetül eza, eziyet veren şeyleri kaldırmaktır. El haya şubetü minel iman. Haya imandan bir şubedir. Haya imandan bir şubedir. Bu şekilde burayı da yaptık. Yani arkadaşlar şurayı da sizin kitabınızda farklı, yani şu şekilde şu bölümü yaptık. Bu boşluğu tamamladık. Sizin için bu şekilde en azından cümlelerin anlamını da kaçırmamanız için Geldim. Da işaretü sah emamel ibaretu sahiha ve işaretu emamel ibare gayru sahih. Yani doğru olanın önüne doğru işareti koy diyor. Ee, yanlış olanın önüne de yanlış işareti koy diyor. Ahlak cüz'ün minel iman. Ahlak imandan bir parça mıdır? Evet. El ahlaku cüz'ün minel iman. İman. Ahlak imandan bir parçadır. Evet. Hadis el iman bid'u ve seb'une şu'be. Hadis bölümü biraz küçülteyim, geri kalan. Evet. Hadis el iman bid'un ve seb'une şu'be. El iman bid'un bir parçadır ve seb'une, pardon, hadis. El iman, iman bid'un ve seb'une şube. İman e, yetmiş şubeli bir par yetmiş şubeden oluşmaktadır gibi bir şey diyor. Yumessilül canibün nazari lil iman. He, evet, devam ediyor arkadaşlar. Aslında hadiste bu şekildeydi. Hadis el iman bid'u ve seb'une şube, iman yetmiş şubeden oluşmaktadır. yetmiş şubedir. Yumessilü temsil eder. Yani bu söz şunu temsil ediyor diyor. Canibi, ben de bu doğru buraya neden yanlış işaretlemişim diyorum. Devam varmış arkadaşlar. İman yetmiş şubeden oluşmaktadır. Yumessilü temsil eder. El canibün nazari lil iman. İmanın e, teorik arkadaşlar, yani bakış, nazar kelimesinden teorik yönünü temsil eder diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Yukarıda ne geçmişti? Pratik yönü diye geçmişti cümlemizde. E, diyalogumuzda, şuradaki diyalogda teorik yönü olarak biz yapmıştık. Bakın e, şey pratik yönü diye yapmıştık. Yumessilü canibil ameli, pratik yönünü temsil eder. Bu hadis pratik yönünü temsil ediyormuş. Diyalogumuzda bu şekilde geçti. Burada teorik yönü diyor. Dolayısıyla bu yanlış. İman yetmiş şubeden oluşur hadisi imanın teorik yönünü temsil eder. Yanlış. Min sıfatil mümininel haya. Ee, min sıfatil mümin, haya müminlerin sıfatlarındandır. Ee, haya müminlerin sıfatlarındandır. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Bu bölümü de şayet yazmak isterseniz aynen bu şekilde arkadaşlar alabilirsiniz. Haya müminlerin özelliklerinden birisidir. Yani sıfatlarından. Sıfat neydi arkadaşlar? Özellik demek zaten. Geldik alt bölüme. İkral ayati İkra el ayat İkral ayatil ati, aşağıdaki ayeti oku. Sümme nakış, sonra tartış. Ee, münakaşa, tartış. Arkadaş, zümelaik arkadaşlarına fil esile fil, fil esile fil esileti elleti teliha. Ee, aşağıda okunan e, okunan sorularda arkadaşlarına tartış. Sonra evet. İkral ayat İkra el ayatil ati, aşağıdaki ayeti oku. Sonra nakış, tartış. Zümelaik arkadaşınla fil es ile Elleti teliha, yani okunan sorular hakkında. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yekulullah. Şu ayeti bir kere arkadaşlar şöyle okuyayım. Ondan sonrasında normal çevirelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Burada biraz uzattık farkında olmadan. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ellezîne yukîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ulâike humul mu'minûne hakkan. Lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerim. El-Enfal El-Enfal arkadaşlar dört altı diyor arkadaşlar. Enfal suresi dört ve altı. Şimdi burada arkadaşlar e, Yekulullah, Allahu Teala buyuruyor. İnnemel mu'minûnellezîne, muhakkak ki müminler müminler izâ zükirallahu, Allah anıldığında vecilet titrer kulubum kalpleri ve izâ tuliyet ve izâ tuliyet e, aleyhim ve izâ tuliyet aleyhim, yani o, onlara okunduğunda ne ayatü, Allah'ın ayetleri, zâdethum onların artar imanen imanları. Şöyle toparlarsak müminler Allah'ın adı anıldığında kalpleri titrer. Allah'ın ayetleri kendilerine okunduğunda imanları artar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Onlar Allah'a tevekkül ederler. Onlar ki ellezîne yukîmûne salate, namazı kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Allahu Teala'nın kendilerine rızık olarak verdiklerinden verirler. Ve yukîmûne salate ve mimmâ razaknâhum, rızık olarak verilenlerden yunfikûn, infak ederler, verirler. Ulaike humul mu'minûne. Onlar ki humul mu'minûne, müminlerdir. Hakkan, gerçek müminlerdir. Lehum, onlar için vardır. Derecatün, dereceler. İnde Rabbim, Rableri katında, Rablerinin yanında. Ve mağfiretun, ve mağfiret, ve rizkun, rızık, kerimun, cömert bir rızık vardır. Evet, Enfal suresi arkadaşlar dört altı. Şimdi burada açarsak arkadaşlar şayet müminler ancak Allah'ın anıldığı zaman yürekleri titreyen kalpler arkadaşlar, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artıran ve yalnız Rablerine dayanan, güvenen kimselerdir. Onlar namazlarını dosdoğru kılan ve kendilerine rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda harcayan kimselerdir. İşte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için Rableri katında nice dereceler, bağışlanma ve tükenmez bir rızık vardır. Evet arkadaşlar, bu şekilde burayı da alabilirsiniz. Geldik.
Sorularımıza bakalım. Keyfe nasıl? Tekunu kulubul müminine inde zikrillah. Yani arkadaşlar Kur'an-ı Kerim okunduğunda dinlememiz gerekiyor. Yani Fars e, nasıl, nerede geçiyordu? Veyza veyza tüliyet, bir dakika. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Kur'an okunduğu zaman onu dinlememiz gerektiğini bize emrediyor. Kur'an okunduğunda kalbimiz titremiyorsa arkadaşlar, yani müminler o kimseler ki Allah'ın adı anıldığında kalpleri titrer. Yani hani Kur'an-ı Kerim Allah'ın ayetleri kendilerine okunduğunda, bakın nerede Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını arttıran, yani imanları artar buyuruyor. Şayet işte okunduğunda etkilenmiyorsak, Allah'ın adını anıldığında duyduğumuzda etkilenmiyorsak bir yerlerde sıkıntı var demek gerekiyor. Rabbim yani şu ayetin hakkını verenlerden olmayı hepimize nasip eylesin. Hani biz tamam, hani biz de söylüyoruz, hani hiç kimse dört dörtlük değil, sonuçta ismet sıfatımız yok, biz peygamber değiliz. Ama Rabbim bu ayette hani bu ayeti hayatımızda yaşamayı yani uygu, e, nasip etsin inşallah. Allah'ın adı anıldığında kalbimizin titri, e, kalbi titreyen kullardan olmayı, ayetler okunduğunda da imanı artan kullardan olmayı cümlemize inşallah nasip eylesin. Yani bu ayette yakışır bir Müslüman olmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Evet geldim. Keyfe tekûnül kulûbül müminine inde zikrillah. Keyfe nasıl? Tekûnü olur. Kulûbül müminine inde zikrillah. Allah'ın adı anıldığında müminlerin kalbi nasıl olur diyor sorumuzda. Keyfe halül müminine indema tutla aleyhim ayatullah. Keyfe nasıldır? Halül müminine, müminlerin hali. İndema tutla aleyhim ayatullah. Allah'ın ayetleri anıldığında arkadaşlar müminler e, vecilet kulubum ve izâ, yani Allah'ın burada ne diyordu? Allah'ın adı anıldığında kalpleri titrer diyordu. Vecilet kulubum diyebiliriz. Keyfe halül müminine indema tutla aleyhim ayatullah diyor. Nasıldı? Ee, ve izâ tuliyet aleyhim zâdetu imane. Burayı yazabiliriz. Ma ebraze ef'alül mümininel mezkuretu fil atiyeti sabiga. Ma ebraze. Ma ebraze. Müminlerin burada ma ebraze en belirgin ef'alül eylemleri, mümin, müminlerin en belirgin e, özellikleri, yani en fiilleri, ma ebraze en belirgin fiilleri müminlerin mezkuretu fi ayet sabika. Geçen ayette müminlerin en belirgin özelliğini, fiillerini bize soruyor arkadaşlar. Şurada bakarsak cevapları yazacağım diye uğraşmayayım. Aslında cevapları hiç burayı açmaya bile gerek yok. Şöyle diyeyim. Mesela bak birinci soruya şurayı yazacağız arkadaşlar. Keyfe tekunu kulubul müminine inde zikrillah. Direkt şurası arkadaşlar. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulubum. İzâ zükirallahu vecilet kulubum. Şu direkt vecilet kulubum yazsak birinci sorunun cevabı. Ee, Zâdetüm imane, imanları artar dememiz mesela zâdetüm imane, imanları artar. Uzun yazacaksak şuradan yazarız. E sonra geldim, müminlerin bize özelliklerini sormuştu. Bakın ellezine yukimune salate, yani özellikleri yukimune salate, namaz kılarlar. Ve mimma razaknahum yunfikun, Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiklerinden verirler. Yani şu bölüme de bölümü de üçüncü soruya yazabiliriz. Ama şu şekilde açalım. Notunuzu alın arkadaşlar. Bakın dediğim gibi aynen yapmış. İzâ zikrallahu vecilet kulûbüm. İzâ tület aleyhim âyâtu zâdetum imâne ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Mâ ebraze ef'alul müminînel mezkûretu fil âyâti sâbika. Geçen ayette zikredilen yani müminlerin e, en belirgin özelliği nedir? En belirgin özellikleri nelerdir? Eylemleri nelerdir? Yukimune salâ mimmâ razaknâhum yunfikûn. Evet, onlar namazı dosdoğru namaz kılarlar ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Aslında burada ayetin tamamı yok arkadaşlar. Burada onlar namazlarını dosdoğru kılan ve kendilerine rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda harcayan kimselerdir. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Geldik kavaid bölümüne arkadaşlar. Kavaid bölümünü şimdi geçmeyelim kurallar bölümüne. Dersimizi daha da uzatmayalım. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ders arkadaşlar biraz uzatıyoruz ama sizler için faydalı olmak adına. Yani o baştaki kelime bölümü şayet sizler için gerekli olmadığını düşünüyorsanız ileri aldırabilirsiniz. Ee, daha kısa tutmaya çalışıyorum ama hızlı hızlı da geçmek istemiyorum. En azından mesela ben şunu açıp e, sizlere direkt gösterebilirdim. Ee, yani çeviri yaparken de kelimelerin hangi kelime nedir bunu da bilin, okuyuşu da görün diye. Tad alarak ben bu işi yapmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah sizler de tad alıyorsunuzdur. Faydalı olmasını diliyoruz. Ee, gayret bizden arkadaşlar. Takdir Allah'tan. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hepinize bütün derslerde başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İlellika ma'asselame.